Bakmamalı ardına hiç. Gitmeli sadece. Ruhun huzur bulacağı yerlere. Şehir, kasaba, köy fark etmez. İsterse bir dağ başı, isterse çöl. Gitmeli sadece. Gitmeli. Kaptansız bir gemi misali, rotası belirlenmemiş yollarda huzuru bulmak, umutla yaşayabilmek için, yaşanılmış tüm aşklara, inanılmış dostlara, yol arkadaşlarına, ikiyüzlülerden çok uzaklara gitmeli. Kendiyle kalmalı insan sadece. İhanetten uzak. Terk edilme korkusu yaşamadan, dost görünenlere inanmadan, mutlu, huzur dolu bir yaşam için gitmeli amaçsızca ama yalnız. Yakup Tosun.